Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Fahriye Evcen ile Burak Özçivit'in ilişkileri iki bin on üçüncü yılında Kanal D'de yayınlanan dönemin sevimli dizilerinden olan Çalıkuşu ile başlamıştı.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame.
beş yıl önce evlenen çift üç yıl önce oğulları Karan'ı kucaklarına aldılar.
Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain.
Bugünlerde Fahriye Evcen T R T bir'de yayınlanan Alparslan Büyük Selçuklu filminde Akça Hatun karakterine hayat verirken, A T V'de yayınlanan benzer bir dönem dizisi olan Kurtuluş Osman'ı oynayan Burak Özçivit ise Osman Bey karakterini canlandırıyor.
Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. Work hard each and every day.
Ünlü çift son günlerde yeni sosyal medya reklam bütçesiyle gündeme geliyor.
I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play.
Yeni yılı birlikte ürün tanıtımı fiyatlarının artıran çiftin bir yıllık proje karşılığında istedikleri rakam kişi başına on milyon Türk lirasına kadar ulaşırken, düşük bütçelere ise pek çok sıcak bakmadıkları konuşuluyor.
I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
Ürün tanıtımı için sayısız teklifler alan ünlü çift gelen tüm teklifleri reddediyor. Nedeni ise günlük değil, yıllık projelere sıcak bakıyor olmaları. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.